Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. İki maç analiz kanalına hoş geldiniz. Salı gününden üç maç, çarşamba gününden üç maç, toplamda altı maçı yorumlayacağım. İdeal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. En sonki videomuzda neler yapmışız ekrana hemen verelim. beş elli orandan arkadaşlar sizlere en sonki videomda önermiş olduğum maç tahminleri başarılı. Tabii ki bu beş elli oran yurt içi beş elli oran, Avrupa içi Ahmet'te bunu değerlendiren arkadaşlarımız on orana yakın bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Beğeni konularını hiç bundan sonra daha açmıyorum arkadaşlar. Saçma sapan beğeniler gelse de herkesin canı sağ olsun, ne diyelim, bu işler artık böyle olduğunu biz de kabul ettik. Bunu konuşacağız tabii ki. Oynayan, değerlendiren arkadaşlarımızı tebrik ederim. Şimdi gelelim arkadaşlar gruplarımıza. Muazzam bir seviyede ilerliyoruz. Son elli gündür gruplarımızda olağanüstü bir seviyede kasa kontrolü sağlayarak günlük tek bir kuponla al çekil yaparak ilerlediğimiz sistemimizde yine bu haftayı da süpürüyorduk. Ne yazık ki tabii ki nazara geliyoruz arkadaşlar. E, nazarlığımız oldu pazar günü e, Freiburg mücadelesi iki buçuk gol üstü, dakika on üç bir bir ve maç öyle bitti. Ya dakika on üçte bir bir olup maç seksen dakika boyunca gol çıkmadı. Yani bu da işte işin şans kısmı, açıklanamayacak e, yönleri iddaanın. Bunlar her zaman olduğu için kasa kontrolünü zaten sağlatıyoruz. E, ve baktığımız zaman arkadaşlar e, Power ana kuponlarımızda son elli gündür zaten yüz K üzeri net gelirlen halen de yolumuza devam ediyoruz. Ee, onun dışında şöyle bir ortalama söyleyeceğim sizlere. Son sekiz haftada, bakın son sekiz haftada grubumda arkadaşlar haftalık yedide altı kazanç ortalamasına sahibiz. Şu anki son sekiz haftanın verilerini, analizlerini diyorum sizlere, yani yaptığım performansın. Yani bir hafta full yapmışız, diğer hafta yedide altı yapmışız, bir hafta yine full yapmışız, bir hafta yedide beş yapmışız, yedide altı yapmışız, full yapmışız. Bunun gibi sekiz haftalık dilimdeki ortalamam yedi günde altı gün kazanç arkadaşlar. Çok muazzam bir seviyedeyiz. E, tabii ki nazarlıklar oluyor. Yine pazar günü e, firesiz kapatacaktık. E, ne yazık ki kuponumuz başarısız oldu. sekizde yedide e, haftayı tamamladık. sekiz kuponda yedi başarılı şekilde e, buraya kadar gelmiştik. E, ve bu doğrultuda arkadaşlar güzel bir şey seviyede ilerliyoruz. Onun dışında bir de rol kuponlarımız var arkadaşlar. Mesela bu da çok soruluyor. E, rol kuponlarımızda biz düşük miktardaki parayı kendimize göre derlediğimiz bir rol sistemi var.
Buna göre kullanıyoruz. Yani e, ufak parayı yükseğe çıkarma. Bunu ana kuponumuzun yanında ilave olarak yapıyoruz ve yine en sonki e, dört günlük rol e, performansımızda cumartesi günü on sekiz bin altı yüze çıktık. Bu dört kuponda tamamen iki bin lirayı kullanarak on sekiz bin altı yüz net kazanca ulaştık. Pazar günü rol kuponumuzdaki kazancımızı grubumuzdaki arkadaşlarımıza e, çektirdik. Bir daha biliyorsunuz ki başa dönüyoruz biz. Yani bizdeki rol sistemi şu. iki bin lirayı kullanıyoruz. üç kupon seri yaptığımız karı çek veya iki bin lirayı kullanıp beş kupon seri ya da dört kupon seride de yaptığımız karı çek sistemini e, uyguluyoruz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani bu değişiyor. Fikstüre göre değişiyor. Mesela cumartesi günü on sekiz bin net karı çekelim dedik. Pazar günü yeni bir rol kuponu verdim. Yani iki K'lık yeni bir rol kuponu veriyorum. Bu şekilde arkadaşlar burada da kasa kontrolü bu doğrultuda sağlamış oluyoruz. Ee, güzel bir performansımız var. Ee, gruplarımıza katılım sayımız da bayağı e, her geçen gün artıyor diyebilirim. E, yaptığımız e, bu e, muazzam performansla. E, tabii ki bu işin garantisi yok, yüzde yüzü yok, kesini yok. Biz bunların zaten bilincindeyiz. Biz a, e, kumara inmeden, bir sistem doğrultusunda hırs yapmadan, sabırsızca oynamadan nasıl ek gelir kazanılır bunu gösteriyoruz. E, net bir şekilde de her şey ortada. Güzel bir ivmemiz var. Aramıza katılmak isteyen değerli dostlarımız e, katıl butonunu da kullanabilirler. E, ama tabii ki iletişim adreslerimizden bizlere ulaşırsanız indirimlerimiz oluyor. Bunlardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Alttan geçiyor hemen. iki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabım. Bir de e-mail adresimiz iki maç analiz gmail nokta com e, üzerinden e, bizlere ulaşarak e, gruplar hakkında bilgi de alabilirsiniz. Gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlarımız da buralardan bizlere ulaşabilirler. Şimdi gelelim maçlarımıza. Öncesinde arkadaşlar ya şu konuyu konuşacağım ama böyle de video uzayacak ha. Ee, ben de hani YouTube videolarıma zaman zaman önemsememeye başladım. Çünkü hiçbir şekilde bize bir katkısı yok. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Benim zaten profesyonel gruplarım var. Gruplarımızdaki arkadaşlarımız var. Onlar bana yetiyor yani. Ben e, grubumdaki kişi sayısıyla ilerlerim. Hiç sorun değil. Ama burada bir şeylerin emeğini veriyorum. Bakıyorum saçma sapan beğeniler geliyor. En sonki videomda yine sizlere e, hafta sonu videomuz da güzeldi. Cumartesi günü maç yorumlarımı bir inceleyin. Bir bakın isterseniz. Yani hafta sonu da güzel bir performans videolarımda sizlere sundum ama beğeniler saçma sapan e, geliyor. E, bunu da sitem Etmiyorum da arkadaşlar. Kim ne yapıyorsa yapsın, umursamıyorum. E, nemalanmaya isteyen devam edebilir. İsteyen güzel gönlüyle e, bizim e, ne demek istediğimizi anlayıp bir beğeni butonuna basabilir. E, bu işler biliyorum, yıllardır yaptığım için ne şekilde karakterde insan tipleri olduğunu da gayet iyi biliyorum. O yüzden bazı şeyleri burada anlatmayacağım. Anlamayan insanlara bir şey anlatmaya gerek yok. İlk mücadelemiz Galatasaray Liverpool'dan devam edelim. Öncelikle temsilcimiz Galatasaray'ımıza canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah burada e, istediğimizi alırız. E, tabii ki takım e, bu maça çok konsantre bir şekilde e, hazırlandıklarını herkes biliyor. Elinden gelen her şeyi de oyuncular yapacaktır ama bazen de arkadaşlar Liverpool gibi takımlar karşısında istediğin kadar hazırlan. Eğer ki maç içerisinde şansın yoksa, yani o şans da yanında yoksa hiçbir şeye yaramaz. Burada Liverpool silip süpürür. Yani Galatasaray'ın son dönemki performansı da iyi, bir, iyi değil arkadaşlar. Ya e, en sonki Alanyaspor mücadelesinde Alanyaspor'un beceriksizliği, Alanyaspor'un şanssızlığı, Galatasaray'ın şansıyla e, o maçtan bir sıfır üç puan hanesine yazdırdı. Bunu kötü amaçlı söylemiyorum. Ha, buradaki futbol Liverpool karşısında olacak da demiyorum. Yani bunu neden söylüyorum? Bu maça istediğin kadar hazırlan, karşında dağ gibi takım var. Bak Liverpool çok iyi kardeşim. Adamlar ofans üzerine kitaplarda yazan e, futbol anlatımını bize gösteriyor uygulama olarak. Yani bu dengi pozisyon üretebilen ve kaliteli ayakları olan Liverpool karşısında sen defansif bir futbollan bu maçtan puan alamazsın. Korakor futbol oynasan sadece şansıyla yani Galatasaray buradan e, beraberlik çıkarabilir. Ben yeneceğini hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Hani ben bunu duygusal bazda söylemiyorum. Gerçekçi olarak söylüyorum. Ya buradan e, söylediğim gibi gollü bir beraberlik alabilirsin. Ama onun dışında sen yaslanık bir futbol oyna, dört tane Liverpool atar. İstese ya da e, hani bazı takımlar ikiyi atıyor, ondan sonra rolantiyi alıyor ya. Hani istese diyorum, dördü de rahatlıkla atar. O yüzden bazı şeyler tren kaçtıktan sonra maç içerisinde hamleler, bunlar film, hikaye kardeşim. B planı, C planı, bunlar film, hikaye. Burada olacak olan senaryo şudur kardeşim. Galatasaray evet hazırlanıyor, elinden gelenin en iyisini sahada bizlere göstereceğinden hiç şüphem yok. Ama e, gerçekçi bir şekilde bakacak olursak burada Galatasaray'dan korakor bir mücadele bekliyorum. Yani onun dışında e, bu maçtan dur yaslanalım, dur strateji yapalım. Liverpool'a böyle takımlara strateji işlemez kardeşim. Bunu belirteyim.
Çok zor ihtimal bakıyorum e, temsilcimizin buradan hani galip gelmesi. Burada bu maç iki iki, eğer ki puan alacaksak iki ikiden puan alırız. Yani gol atarak puan alırız. Onun dışında iki ayı. Onun dışında üç yeriz, dört yeriz, bir atarız gibi gibi skorlarla da bitebilir. Nasıl sahada olacağımız önemli. Ben Okan Hoca'yı beğenmiyorum şahsen. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ee, şanslı bir hoca olduğunu düşünüyorum. Ee, burada dep bir buçuk üstü. Çok da güzel bir oranı var. İdeal kuponlara girer. Yaslan, maçı keyifle izle. Yani buradaki temel amaç şu. Galatasaray bizi temsil ediyor. Ben duygusal açıdan bu, e, bu cümleleri kurmuyorum. Ben profesyonel olarak değerlendiriyorum. Çünkü Galatasaray'ın kazanması bizim cebimize bir şey getirmiyor. Değil mi yani baktığımız zaman? Yani o yüzden e, burada e, objektif bir şekilde yorumluyorum. E, bunun aksini yorumda bulunan da bilmiyorum yani. Herkes bir yorumda bulunabilir. Nietzsche'nin dediği gibi doğru ya da yanlış yoktur. Yorum vardır. O yüzden burada ben dep bir buçuk üstü e, en ideal tercihim olacaktır e, arkadaşlar. Onun dışında e, başka bir önerim olmayacak bu karşılaşmaya. Atletico Madrid, Frankfurt. Şimdi Atletico Real Madrid mücadelesi ne maçtı ama ya. Yani muazzam bir maçtı. E, Atletico Madrid'i ben zaten sizlere bundan iki haftaki önceki videomda nokta atışı Liverpool mücadelesinde yorumlamıştım. Hatırlayacak olan arkadaşlarımız vardır. E, Atletico Madrid büyük takımlara karşı kardeşim çok e, acayip e, güçlü bir seviyede oynuyor. Yani Simeone de bunu yıllardır bizlere izletiyor arkadaşlar. Real Madrid maçları, Barcelona maçları, Şampiyonlar Ligi'ndeki büyük maçlar. Yani e, Atletico Madrid boş bir takım değil kardeşim. Yani ligde gider dandik Genoa'ya yeni şey Genoa diyorum. Girona'ya yenilir. Ne bileyim e, Osasuna ile berabere kalır ama böyle maçlar oynayan bir takım Atletico Madrid. E, burada tabii ki formda, tabii ki mental açıdan, motivasyon açısından Atletico Madrid çok ön planda bu karşılaşmada. Ben fantaziye girmeyeceğim. Frankfurt Galatasaray beş attı, ligde iyi gidiyor vesaire, buralara girmeyeceğim ki Frankfurt'un da en sonki maçı yine gol yağmuru oldu. E, çünkü e, Frankfurt atsa da pozisyon veren bir takım. Yani cesur oynayan bir takım. Frankfurt'ta e, böyle çekilim, yaslanık futbol oynayayım, yok işte defans yapayım diye bir strateji yok sahada. Oyuncuların profilleri zaten ofans üzerine oyuncular alıp giden, yani dikine oynayan oyuncular sürekli. O yüzden burada e, gollü bir maç bekliyorum ama e, burada Atletico Madrid'in iki golü oranı çok güzel. Yani değerlendirilebilecek bir oran. O yüzden ben diyorum ki burada ev bir buçuk gol üstü arkadaşlar. Atletico Madrid'den bu maçtan iki gol bekleyelim. En ideal tercihim ev bir buçuk gol üstü. Pafos Bayern Münih. Pafos'u bilmem arkadaşlar <laughs> yani ama buraya geldilerse hak etmişlerdir. Ee, birkaç böyle öneleme maçlarında e, gözüme çarptı ama izlemedim.
Bayern Münih burada taş gibi takım, karşısında duvar var Pafos'un. Yani burada Bayern Münih sadece oyuncu, oyuncuların beceriksizliğinden bu karşılaşmada gol bulamaz ya da işte beklentileri karşılayamaz daha doğrusu. Çünkü bu maçın iki sıfır bitmesi kimseye bir şey kazandırmıyor iddaa açısından. Bayern Münih üç puanı hanesine yazdırıyor. Hani bu cümleleri söylerken buna nazaran e, böyle bir cümle kurdum. O yüzden burada iki gol cepte Bayern Münih cephesinden. Ben iki gol cepte düşünüyorum. Üçüncü gol e, de arkadaşlar cepte olduğunu düşünüyorum. Bak burası herkesin değerlendirebileceği nokta ama Pafos gizli bir hazine kardeşim. Yani bu tarafa kimse yönelmeyecek zaten. Bu maça üç buçuk gol üstü yazan da Bayern Münih'den işte gollerin geleceği yönünde beklentileri. Ya da Dep iki buçuk gol üstü alan da yine arkadaşlar ee, zaten hani Pafos'u görmezden gelerek alıyor bu tercih. Ama şöyle bir şey var bak, böyle maçlarda tercihim bu olmayacak ama Pafos gibi takımlar böyle maçlarda anormal derecede iyi oynuyorlar arkadaşlar ve gol de atıyorlar. Yani o yüzden e, burada Pafos'un golü de gelirse e, şaşırmayın, bunu da belirteyim. Ama ben yine de düz mantık, herkesin beklentisi e, yönüne gideceğim. Dep bir, e, Dep iki buçuk gol üstü arkadaşlar en ideal tercihim. Geliyoruz çarşamba gününe. Kaç dakika oldu? Evet, on beşte sonlandıralım. Burayı bir dakikada anlatayım. Böyle bir videomuz olsun arkadaşlar. on beş dakikayı geçmemek için bunu yapıyorum. Leverkusen P S V Eindhoven arkadaşlar çok güzel yorumlanacak bir karşılaşma ama burayı maç tahmini olarak paylaşacağım. Bu üç maçı hızlı aktaracağım. Leverkusen P S V ev bir buçuk gol üstü. Barcelona Paris Saint-Germain combo. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk gol üstü. Monaco Manchester City mücadelesi de dep bir buçuk üstü arkadaşlar alınır. Avrupa ikamet bunu bu şekilde değerlendirebilir. E, ama ben diyorum ki dep iki buçuk gol üstüne kadar gider bu maç. E, ama sağlamı dep bir buçuk gol üstü diyelim. Hadi biraz oranı çerez. bir otuz bir vermiş yurt içi. E, Avrupa ikamette daha yüksek. E, hadi dep bir buçuk üstü de buna diyelim. Aklınıza yatanlarla beraber kombinleyebilirsiniz. E, videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum.